Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Bu haftaki son dersimizde Üstad'ın Divan-ı Harbi Örfi müdafasındaki bir bahsi okuyalım. Gazetelerle ilgili bir yer burası. Diyor ki gazeteler iki kıyas fasit cihetiyle, iki bozuk kıyaslama cihetiyle ve haysiyet kırıcı bir neşriyatla ahlak-ı İslamiye'yi sarstılar ve efkar-ı umumiyi perişan ettiler. O iki kıyası, bozuk kıyası altta izah edecek. Yaptıkları yayınlarla, haysiyet kırıcı yayınlarla İslam ahlakını sarstılar ve kamuoyunu perişan ettiler diyor. Ben de gazetelerde onları reddeden makaleler neşrettim. Gazetelerin yaptığı bu yanlış yayınlar, tahripkar yayınlara karşı yine gazeteleri değerlendirerek gazetelerde yayınladığı makalelerle Üstad itirazını dile getirmiş. Çok enteresan. Gazetelerin yaptığı tahribatı eleştiriyor ama onu düzeltmek için yine gazeteleri değerlendirme gayreti. Yani bu üstadın yaklaşımındaki orijinalliğin bir başka örneği. Dedim ki o makalelerde, ey gazeteciler, edipler edepli olmalı, hem de edebi İslamiye ile müteeddip olmalı. İslam edebiyle, ahlakıyla edeplenmiş olmalı. Gazeteciler İslam edep ve ahlakı çerçevesinde o ahlakın prensiplerine uyarak yayın yapmalı. Ve onların sözleri kalbi umumi müştereki milletten bir tarafane çıkmalı. Milletin umumi ve ortak kalbinden tarafsız bir şekilde çıkmalı. Yani milletin fikrine ve hissiyatına tercüman olan yayınlar yapmalısınız. Ve matbuat nizamnamesini, tüzüğünü vicdanınızdaki hissi diyanet ve niyet halise tanzim etmeli. Burada vicdan ve vicdandaki diyanet hissi, ki ahlakın kaynağı da dindir zaten, ve iyi niyet, halis niyet tanzim etmeli. Şimdi basın ahlak ilkeleri falan diye sıralanan maddeler var. Hatta bütün gazetelerin künyelerinde işte basın ahlak ilkelerine uymaya söz vermiştir falan diye kayıtlar var. Şimdi yazmakla olmuyor bu. Esas olması gereken şey, yani bu matbuat nizamnamesi diye bir şey olacaksa eğer, bunu vicdanınızdaki diyanet hissi, yani evvela vicdanda başlıyor iş ve orada bitiyor. Ve halis niyet tanzim etmeli. İyi niyet yoksa ve vicdani duyarlılık yoksa siz kağıt üzerinde ne yazarsanız yazın. Bir kıymeti olmaz ki zaten o künyelerinde o basın ahlak ilkelerini yazan gazetelerin fiiliyatta yaptıkları yayınlara baktığımız zaman zaten bunu çok açık şekilde görüyoruz. Onun için önemli olan bu vicdan ve iyi niyet, halis niyet. Halbuki siz iki kıyas fasitle, iki bozuk kıyasla, yani taşrayı İstanbul'a ve İstanbul'u Avrupa'ya kıyas ederek efkâr-ı umumiyi bataklığa düşürdünüz. O zamanki İkinci Meşrutiyet dönemi gazetelerinde Avrupa'dan etkilenen, yani orada tahsil gören veya işte değişik vesilelerle gidip oradaki hayat tarzını görüp buraya taşımaya çalışan, oradaki bir takım siyasi cereyanlardan, ideolojik felsefi cereyanlardan etkilenerek buraya gelip aynen onları buraya taşımaya çalışan bir takım yaklaşımlar var. Ve taşrayı İstanbul'a, İstanbul'u Avrupa'ya kıyas ederek, yani bu ülkenin gerçeklerini göz ardı ederek efkâr umumiyi bataklığa düşürdünüz ve şahsi garazları ve fikri intikamı uyandırdınız. Ahlakı sarsarak şahsi düşmanlıkları ve intikam fikrini. Düşmanlık girince kötülük yapılıyor. İnsan düşmanına öyle yapar. Ve bunun karşılığında da intikam. Böylece bir kısır döngüye girilir. İşte ahlakı bozması da buradan geliyor. Zira elifba okumayan çocuğa felsefe-i tabiiye dersi verilmez. Daha alfabeyi bilmeyen çocuğa tabiat felsefesinin dersi verilmez. Ve tiyatrocu erkeğe tiyatrocu karı libası yakışmaz. Şimdi tabii bunu yakıştıranlar da, yakıştırmaya çalışanlar da hiç yok değil, her zaman var. Ama fıtratı muhafaza çok önemli. Erkeğe tiyatrocu karı libası yakışmaz ve Avrupa'nın hissiyatı İstanbul'da tatbik olunmaz. Avrupa ayrı bir dünya, İstanbul ayrı, taşra ayrı.
Akvamın ihtilafı, mekanların ve aktarın tealüfü, zamanların ve asırların ihtilafı gibidir. Kavimler arasındaki fıtrat farklılıkları, mizaç farklılıkları, diğer ekonomik sosyal şartların, ortamların farklılığı vesaire, mekanların ve aktarın tealüfü, yani Asya ayrı bir dünya, Avrupa ayrı bir dünya, Afrika ayrı bir dünya ve bu kıtalar içerisindeki her bir kavmin yaşadığı o sınır, kendi sınırları içerisinde yaşadığı yerler de ayrı bir dünya. Gelenekleri farklı, yaşayış tarzları farklı, mutfakları farklı, ilişki tarzları farklı vesaire. Ve asırlar, zaman. Geçen yüzyılda hangi şartlarda yaşıyordu insanlık ve şu anda hangi şartlarda yaşıyor? 10 sene öncesiyle kıyasladığımızda, 10 sene önce ne durumdaydık, şimdi ne durumdayız? Geçen seneyle kıyasladığımızda sürekli çok hızlı bir değişim yaşanıyor. Onun için bu farklılıkları dikkate almadan yapılacak bir takım zorlamalar sıkıntı doğurmaktan başka bir netice vermez. Akvamın, kavimlerin ihtilafı, mekanların ve aktarın, çağların tealüfü, zamanların ve asırların ihtilafı gibidir. Birisinin libası ötekinin endamına gelmez. Birisine uyan bir elbise ötekine uymaz. Demek Fransız Büyük İhtilali bize tamamen hareket düsturu olamaz. En çok da etkilendikleri yer Fransa'dır. Fransız devrimi. Onu Türkiye'ye taşıma fantazilerine girmişlerdir. Hatta Mustafa Kemal'in de bu noktada özellikle Fransız devriminden etkilendiği ve Napolyon'dan çok etkilendiği bilinen bir şey. Üstad da diyor ki Fransız Büyük İhtilali orası Fransa'dır. Çok tamamen farklı ve o ihtilal çok farklı şartlarda meydana gelmiştir. Bunun başka tahlillerini de yapıyor başka risalelerinde Üstad. Diğer boyutlarıyla. Oradaki şartların oraya mahsus olduğunu dikkate almadan aynı şey bizde de olsun diye bir arayış içerisinde, bir zorlama içerisinde girmek yanlıştır. Yanlışlık tatbiki nazariyat ve muktezai hali düşünmemekten çıkar. Yani teoride nazariyat olarak çok güzel görünen bir şey, uygulamaya gelince şartların tamamen farklı olmasından kaynaklı hiç uymayabilir bize. Onun için bunları dikkate almadan yapılan fikir beyanları, geliştirilen projeler vesaire filan buranın toplum yapısına ve gerçeklerine uymadığı için Sıkıntı doğmuştur. Zaten Cumhuriyet'in başına yapılan devrimler ve bu devrimlerin meydana getirdiği travmalar ve toplum gerçeklerine uymadığı için yol açtıkları sıkıntılar ve hala onların sonuçlarını yaşamaya devam ediyoruz. Üstad bu ifade ettiği şeylerle çok önemli sosyolojik kanunlara, prensiplere de dikkat çekiyor. Gazetelerin bu bahsettiği yanlışlara nasıl alet edildiğini de izah ediyor. Bitirecek olursak, işte gazeteler, medya yayınlarında bu gerçeklere riayet ederek, bunları dikkate alarak yayın yapmalı ve çok önemli bir şey, edepli olmalı, edebi İslamiye ile müteeddip olmalı. Ahlak. Devam edeceğiz benzer konulara. Bu dersimizde de Divan-ı Harbi Örfi Müdafası'ndaki bu kısmı okumuş olduk. Sonraki derslerimizde buluşmak temennisiyle Allah'a emanet olun.